Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, dün olduğu gibi bugün de zalimler ümmeti Muhammed'i bölüp parçalama, İslam beldelerini işgal etme emellerinden vazgeçmiş değillerdir. Ümmetin birlik ve beraberliğini bozmak, onları birbirine düşürmek, dahası Müslümanı Müslümana kırdırmak için her yolu denemektedirler.
Hiçbir hak ve hukuk tanımayan bu caniler dünyanın gözü önünde Gazze'de küçük büyük, kadın erkek demeden insanları öz vatanlarında diri diri yakmakta, büyük bir soykırım gerçekleştirmektedir. Her geçen gün yüzlerce masum insan ya bombalar altında can vermekte ya da açlıktan ölmektedir. Çocukların çığlıkları gök kubbeyi titretmekte, annelerin feryatları arş-ı alayı inletmekte, babaların çaresizliği insaf ve vicdan sahibi herkesin yüreğini dağlamaktadır. Yaşanan bu acıların temel sebebi zalimlerin güçlü olmaları değil, Müslümanların dağınık, parçalanmış, tepkisiz ve de duyarsız olmalarıdır. Birlikte rahmetin, ayrılıkta azabın olduğunu unutmalarıdır. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere bugün biz Müslümanlar sayıca çok olmamıza rağmen ne hazindir ki selin önündeki çerçöp gibi savruluyoruz. Vahşi canavarların avlarına saldırdığı gibi düşmanlarımız İslam beldelerine saldırıyorlar. Aşırı dünya sevgisi ve ölüm korkusu heybet ve azametimizi düşmanlarımızın kalbinden söküp atıyor. Yüce Rabbimizin وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Topyekün, hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın emrine rağmen bizler dünyevi menfaatler ve şahsi ihtiraslar uğruna gün geçtikçe birbirimizden uzaklaşıyoruz. Bu durumsa zalimlerin zulümlerini artırmalarına sebep oluyor. Değerli müminler, yeryüzünde barışın yeniden hakim olması ancak ümmeti Muhammed'in kardeşlik temelinde bir araya gelmesi, birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesiyle mümkündür. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. Onlar haksız bir saldırı yapıldığında el birliğiyle kendilerini savunurlar ayetine icabet ederek birbirimizin yardımına koşmamızla mümkündür. Birbirinize haset etmeyin, birbirinize kin beslemeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun hadisi gereğince bir binanın tuğlaları gibi birbirimize kenetlenmemizle, bir bedenin azaları gibi birbirimizin acılarını paylaşmamızla mümkündür.
İnnemel mu'minûne ihve. Müminler ancak kardeştirler ayetinin gereği olarak dili, rengi, ırkı, mezhep ve meşrebi ne olursa olsun müminler olarak kardeşlik ruhuyla hareket etmemiz de mümkündür. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhide ve ana rabbukum fa'budûn. Doğrusu ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse bana ibadet edin ayeti mucibince Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı ve peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kabul eden herkesi İslam ailesinin bir parçası olarak görmemiz de mümkündür. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz ve Allah'a inanırsınız. Ayeti gereği iyiliği emretmemiz, kötülüğe engel olmamız da mümkündür. Kıymetli Müslümanlar, müminlerin emiri Hazreti Ömer'le Selman-ı Farisi'yi, Habeşli Bilal'le Bizanslı Süheyb'i birbirine kardeş kılan İslam'dır. Bu kardeşliği korumak ve gelecek nesillere aktarmak bizim için bir tercih ya da bir seçenek değil, imani bir zorunluluk, ahlaki bir sorumluluktur. O halde aynı Allah'a iman eden, aynı peygamberin yolundan giden, aynı kitabı rehber edinen, aynı kıbleye yönelen Müslümanlar olarak el ele, gönül gönüle verelim. Aziz milletimiz ve tüm İslam alemi olarak birlik ve beraberliğimizi, muhabbet ve kardeşliğimizi daha da güçlendirmenin gayretinde olalım. Ey insanlar! Gazze'de bir millet topyekün yok ediliyor. Hastaneler, okullar, mabetler dahi yerle bir oldu. Sadece Müslümanlar değil, onlara insani yardım ulaştıran yardımseverler, onların şifa bulması için çabalayan sağlık çalışanları, bu zulmü dünyaya duyurmak için çalışan basın mensupları dahi katlediliyor. Zulüm elbet son bulacaktır. Mazlumlar mutlaka kurtuluşa erecektir. Zalimler asla amacına ulaşamayacaktır. Buradan vicdan ve insaf sahibi insanları bir avuç cinayet şebekesi ve suç ortaklarına karşı duyarlı olmaya, onurlu tepkilerini ortaya koymaya davet ediyorum. Unutmayalım ki zulme rıza göstermek de bir çeşit zulümdür.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Allah katında tek din İslam'dır.